Sıradan bir öğrenci için gayet sıradan bir gündü. Eve giriyor. En sevdiğiniz bisküviden atıştırıyor ve sonra da en sevdiğiniz oyunu oynamak için bilgisayarınıza uçuyorsunuz. Ancak gözünüze bir şey takılıyor. Biri size bir e-posta göndermiş. Hiç kimse bana e-posta göndermez ki diye düşünüyorsunuz ve merak içinde oraya tıklıyorsunuz. E-postayı görünce sevinçten çıldırıyorsunuz ve hemen linke tıklıyorsunuz. Ve görseldeki bilgileri ışık hızında giriyorsunuz. Ardından siteyi arıyorsunuz ama böyle bir site bulamıyorsunuz. Ve telefonunuza şöyle bir bildirim geliyor. Ha pardon, öyle değil. Ve şöyle. Tabii ki bu en basit örnek. Günümüzde ise kötülük, sahtekarlık, dolandırıcılık, art niyetlilik en üst seviyede bulunmakta. Bunlar kötülük yapmak için her şeyi deneyeceklerdir. Ama siz siz olun. Var olup olmadığından şüphelendiğiniz bir sitenin gönderdiği saçma sapan bir teklifi yönlendiren saçma sapan bir linke asla tıklamayın. Ve de bunun gibi dolandırıcılıklara asla kanmayın. Beni seyrettiğiniz için teşekkürler.